Evet arkadaşlar, Alemin Kralı Gırgır Tayfa'dan bir yayınla daha karşınızdayız. Bendeniz ailenizin YouTuber'ı Mustafa Göksel. Bugün dop dolu bir yayınla daha karşınızdayım. Bugün Kocaeli'nin en büyük alışveriş merkezlerinden biri olan 41 burada AVM'deyiz. Geleneksel tavla turnuvasında izlenimleri alacağız birazdan.
Siz şimdi kimle oynayacaksınız belli olmadı değil mi daha? Ben seyredeceğim maçı.
Ve izlenimleri almadan önce şöyle bir genel izlenime bakalım. Büyük ihtimalle finalistler belli olacak. Onu bekliyoruz. Güzel bir organizasyon oldu. Çok ciddi ve az bir miktarda sayabileceğimiz bir ücretle katılım sağlandı. Daha sonra şimdi finalistleri bekliyoruz. Evet arkadaşlar, turnuva tüm hızıyla devam ediyor. Hemen yarışmacıların müsabakalarını seyrediyoruz. Şurada da bir grup yarışmacımız devam ediyorlar.
Beni de öyle yendi kandırdılar.
Son iki masa, birinci tur son iki masa.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda en çekişmeli maçlardan birine sahne oluyoruz. Birinci turun son iki masası.
Sıkıntı yok. Ama hani
Evet, çok heyecanlı bir maçla karşı karşıyayız.
Şuradan almak durumundayım. Evet arkadaşlar, şu anda birinci turun son iki müsabakası. En çekişmeli maçlardan birine sahne oluyor. Tabii ki kural gereği bir gelenek olarak zarlar fincanla atılıyor.
Alıyor musun bunu? Ben kaparsın diye elini sıkacaktım ama.
Acayip çok isterdim. Tavla cezalandırır gene. Devam. Devam. Rakip elini uzatıyor.
Ben birle kapayacak sandım. Elini sıkacaktım dedim. Diyecektim tebrik ederim diye ama.
Son bir masa.
Tebrik ederim.
Ve
Selçuk Bey, Kunter Bey.
masanın kazananı belli oldu.
Buyurun abi.
Tebrikler diyoruz.
Skor 4-4. Alan galip oynanıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi son bir masa kaldı.
Aldı.
Pardon.
%15 indirim oluyor.
Evet arkadaşlar, son bir masa kaldı. Birinci turun son müsabakası.
Bütün tavla severler. Final gibi bir maç oynanıyor şu anda.
Ve final havasında bir maç sevgili seyirciler.
4-4'lük skorla galibi belirleyecek olan bir müsabaka. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu takip ediyoruz. Halimiz ve Gırgır Tayfa hepinize iyi yayınlar diler. Bu arada videolarımızı izlerken like ve yorum atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Böyle bir organizasyonda ama biz de mutluyuz tabii ki. Evet arkadaşlar. Karşı taraftaki yarışmacımız büyük pullarını içeriye koymuş. Diğer rakip olan yarışmacımız da bir kapısındaki pullarıyla rakipten açık bekliyor arkadaşlar.
Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği adına yapılmış olan turnuvanın şampiyonu sevgili Kunter abi. Kaybedenler Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili Kunter abi.
Evet. Evet arkadaşlar. Turnuvamızın bu geleneksel sokak hayvanları
Birinci tur maçları an itibariyle bitmiş bulunmaktadır.
Sevenler Derneği Sokak Hayvanları Derneği adına düzenlenen sokak hayvanları adına düzenlenen tavla turnuvasında ikinci tur kurallarına geçiliyor.
İkinci tur kuralları hemen çekilip cep telefonlarınıza mesaj olarak gelecektir.
Ve evet arkadaşlar,
Şimdiden rast gelsin.
gördüğünüz üzere evet arkadaşlar, çok hararetli bir
İkinci tur kuralları mesaj olarak cep telefonlarınıza gelmiş bulunmaktadır.
yarışmacıların
Kişiler masalarına oturup rakiplerini beklesinler lütfen.
ikinci tura kalan yarışmacıların kurallarda belirlenmiş olan rakipleri mesajla cep telefonlarına gelecek. Herkes merakla onu bekliyor.
Engin, baksana bana.
Evet.
Gelmiş
Bir sayfada yayınımız devam ediyor. Ben Deniz Anneniz Mustafa Göksel. Size bu anı, bu yarışmayı böyle bir organizasyonda anla an aktarıyorum. İkinci tura yükselen yarışmacıların kuradaki rakipleri SMS'le telefonlara geldi. Ve şimdi rakipleriyle masalara oturdular ve müsabakaların yarışmasını bekliyorlar. Sokak hayvanları adına, sokak hayvanlarını koruma adına düzenlenen bu geleneksel tavla turnuvası çok büyük çekişmelere de sahne oldu. Doğal olarak biz de bunu kaçırmamak istedik bugün.
Siz çay söyleyin, çay.
Rakibi gelmeyen.
Çay iç ya, kahve iç. Ama kahve içmiyoruz.
Evet. Şimdi az bir ara veriyoruz. Hocam iki çay alabilir miyiz? Demin çay söylemiştik de gelmedi.
Evet arkadaşlar, ikinci tur başladı. Böyle yarışmacılarımıza bir göz atalım.
17 ve 12 nolu masanın dışında kalan arkadaşlar için ikinci tur maçları, herkese bol şans.
İkinci tur maçlarımız başladı. Bütün yarışmacılara bol şans diliyoruz.
Zarları almadan şey yok. Aldın mı hamlem bitti demek. İstediğin gibi değiştirebilirsin.
Evet arkadaşlar. Tabii bu yayınımız yoğun bir kurgu montaj trafiğinden sonra gece sizlerle olacak YouTube kanalımızda bu akşam. Çok heyecanlı bir ana tanık oluyoruz. Yarışmacılarımıza bakalım. Şöyle bir inceleyelim. Topyekün. Evet arkadaşlar. Turnuvamız tüm heyecanıyla devam ediyor. Evet. Burada 8 ve 4 numaralı masadaki yarışmacılarımız. Mükemmel bir atmosfer var. Büyük bir heyecan.
Ahmet Serdar Aydın. 12 nolu masa.
Evet. Müthiş bir çekişmeyle yarışmamız devam etmekte. Şehrimiz adına güzel bir organizasyonla karşı karşıyayız. Ve evet. Evet arkadaşlar. 16 numaralı masa çekişmeli bir oyunla sahne oluyor. Gerekli görülen durumlarda hakemler uyarıları yapıyorlar. Hakemler gerekli uyarıları yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Tüm hızıyla müsabakalar devam ediyor. Evet, 31 numaralı masa, 30, 31, 26, 27 ve 28 numaralı masaların müsabakalarındayız.
Hakemler tarafından kontrol edilmekte.
Anlaşmazlık çıkar.
Yok. Kendi oynadı da onun beraber karar verdik.
Problem yoksa oyunun kendi.
Ha. Yok. Beraber böyle oldu. Ben aldım, o aldı, karıştırdı. Ha. Ama oldu.
Siz anlaşıyorsunuz.
Evet, doğru diyor.
Devam sizde. Sizde. Tamam, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Müsabakalar tüm hızıyla devam ediyor. Hocam bir röportaj alabilir miyiz? Gırgır Tayfa YouTube kanalı. Organizasyonu bu yıl nasıl buldunuz hocam? Beklenen katılım oldu mu?
Kıyaslama yapılırsa geçen seneyle ilgili olarak 3 katı.
Biz de bundan dolayı memnun olduk.
Bu seneki amaç sosyal sorumluluk projesine parmak basmaktı. Birlikte hareket ettik. 41 burada, Kocaeli Spastik Çocuklar Derneği ve Tavla 41. Bu konuda yoğun ilgi, 168 kişilik bir katılımla beraber organizasyon harika şekilde devam ediyor.
Tabii konu sokak hayvanları da olunca.
Sokak hayvanları bir önceki projemizin ismiydi. Orada da gönül birlikteliğini paylaştık yine. Biz Tavla 41 olarak misyonumuzda tavla ve ötesi kısmını çok iyi hareket ettirerek bu işin üstesinden geliyoruz. Bu sefer sokak hayvanları değil, spastik çocuklar. Bir sonraki turnuvamız otistik çocuklar.
Bir sonraki turnuva için Tabii.
Keyfin Kafe.
Hı hı.
Reklam vermek gibi olmasın ama duyulsun.
Tabii.
Keyfin Kafe'de yapacağımız turnuva Otistik Çocuklar Derneği adına olacak.
Tabii bir sonraki turnuva önümüzdeki yıl olacak değil mi hocam?
Hayır hayır hayır, bu ay içinde, Ekim ayının içinde turnuvamız var.
Hı.
Yine 128 katılımcıyla sınırlı olan bir turnuva yapacağız.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz size teşekkür ederiz.
Yine orada olup takipte kalacağız.
Çok sağ olun. İyi günleriniz olsun.
İyi çalışmalar diliyorum. Değerli hocamızla, hakemimizle turnuvanın içeriğiyle alakalı röportajımızı da gerçekleştirdik. Şu anda 2 numaralı masanın maçını izliyoruz. Ben Deniz ailenizin YouTuber'ı Mustafa Göksel. Muhteşem bir yayınla sizlerleyim. Ve fazla tabii rahatsızlık vermeden hemen şöyle yüzeysel olarak çeşitli masaları gezerek burada nabzı yokluyoruz. Şimdi 5 numaralı masamızın oyunu bekleminde 5, 6, 7 ve 8 numaralı masalar. Evet arkadaşlar. 3 numaralı masadayız. Çok değerli yarışmacılarımız birbirinden güzel hünerlerini sergiliyorlar desek de bu işte ustalık yok maalesef. Usta zar ya da bir işin o kısmı var. Ve müthiş bir organizasyona ev sahipliği yapıyor 41 AVM. Değerli hocamız da demin dediği gibi Keyfin Kafe'de Ekim ayındaki turnuva nefes kesecek. Ve her turnuvada bir sosyal sorumluluğa parmak basılıyor. Ve bu şekilde topluma faydalı bir şekilde güzel bir organizasyon yapmış oluyoruz. Geçen turnuva sokak hayvanlarını korumak adına yapılmıştı. Bu turnuva otistik çocuklarla alakalı olarak gerçekleştiriliyor. Otizme parmak basmak için.
Evet arkadaşlar. 16 numaralı masanın oyunundayız tekrar. 15, 16 ve 12 numaralı masanın şu an oyunu sanırım bitmek üzere. Artık pullar toplanma safhasına geldik çünkü. Evet arkadaşlar. Son derece çekişmeli bir maça sahne oluyoruz. Evet. Güzel ve çekişmeli bir organizasyona sahne oluyoruz.
Sakarya'dan gelen gönül dostlarım size.
Çok teşekkür ederiz efendim. GIRGIR Tayfa YouTube kanalı. Bol şans ve başarılar diliyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, son derece çekişmeli bir şekilde turnuva ilerliyor. Gerekli röportajları gerçekleştirdik. 20 numaralı masa burada. 19 numaralı masanın maçını izliyoruz. Ve son bir turu yapıp ondan sonra yayınımızı bitireceğiz. Çünkü montaj ve yükleme kısmına geçmek zorundayım.
Hasta masta başlayacak.
Evet arkadaşlar. Çok çekişmeli maçlara sahne olan bir turnuvayla beraberiz.
Bu şeyin uygulamanın ismi ne? Turnuva, tavla turnuva, com slash turnuva. Yok, uygulama değil. Tavla turnuva slash turnuva. Oraya gir abi. Orada meşhur Tavla Birliği'nin düzenlediği tüm turnuvaları göreceksin. Oradan bunu seçeceksin. Tebrik ederim. İn aşağı. Olmadı. Bir dakika dur. Dur. Benimki de bitti.
Tüm hızıyla gördüğünüz üzere ikinci tur müsabakaları devam ediyor. Ve ikinci tur müsabakalarından sonra sanırım üçüncü tur, ondan sonra çeyrek final, yarı final, final şeklinde gidecek.
Kabul ederse buraya kabul eder.
İyi günler efendim. Gırgır Tayfa YouTube kanalı.
Türkiye Tavla Birliği ile ilgili.
Organizasyonla alakalı kısa bir izlenim adına bir bilgi alabilir miyiz? İçeriğiyle alakalı.
Aziz Bey'den alsanız. Ya da Turan Bey.
Kendisinden aldık. Değerli hocam, Gırgır Tayfa YouTube kanalı.
Buyurun.
Organizasyonun içeriğiyle ilgili kısa bir bilgi alalım sizden.
Organizasyon aslında buradaki spastik özürlü çocuklar yararına yapılan bir organizasyon.
Hı hı.
Sakarya Tavla Derneği olarak biz de burada destek vermek amaçlı geldik.
Tabii ki. Hı hı.
Aziz Bey'in
Hı hı.
en azından böyle üzerindeki yükü alalım. Burada bir faydamız olsun. İşte bu normal organizasyonlarımız var bizim Türkiye genelinde.
Tabii. Hı hı. Biz de burada bulunmaktan dolayı bununla ilgili zaten yeterince onur duyduk. Her organizasyonda sanırım bir sosyal sorumluluk noktasında yardım var.
Biz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Artık bize düşen bir görev varsa da biz bunları nasıl tedavi ederiz?
Hı hı.
Bu insanlara, daha doğrusu sokak hayvanları daha iyi olsa bunlara nasıl destek veririz?
Hı hı.
Onun proje aşaması var yine en azından. Yani aslında birçok aktivite yapılıyor. Öyle söyleyeyim.
Tabii.
Yetişebildiğimiz kadar yetişmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. YouTube'dan Gırgır Tayfa'ya tıklayarak <laughs> yayına bu gece ulaşabilirsiniz. İyi günler efendim. Evet arkadaşlar, gerekli izlenimleri aldık. Ve artık yayınımızı sonlandıracağız. Bu atmosferde sizlerle birlikte olduk. Alemin Kralı Gırgır Tayfa hepinize iyi yayınlar diler. Yayınımızı burada noktalarken yine tekrar tekrar bu kaçıncı demeyin. Videolarımızı izlerken like ve yorum atarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. youtube.com/gırgırtayfa.